Beyşehir Gölü can çekişiyor adeta. Gördüğünüz gibi her taraf kurumuş bak. Daha önce geldiğimizde buralar komple suydu. Bir zaman bunlara biniyorduk. Şöyle şu kara yerlerde dolaşıyorduk bak. Sol bitmiş artık iyice. Kuraklık Beyşehir'i de vurmuş maalesef, Beyşehir Gölü'nü. Şöyle 2-3 metre su çekilmiş bak, buralar daha önce suydu. Her taraf kara olmuş artık. Tekneler desen karaya oturmuş. Suyun çekildiği noktaya bakın. Gemi karaya oturmuş. Canım Beyşehir Gölü ne hale gelmiş. Fatih Sultan Mehmet'ten sonra ilk defa karada tekne yüzüyor bak. Beyşehir'de su bitmiş, karada tekne gidiyor. Artık burada ada oluşmuş bak. Görüyorsunuz.